Tıklım. Nevzat Çiçek koymuş videoyu. Herhalde o da gitti. Orada izledi diye tahmin ediyorum. Ya da Instagram'da falan, TikTok'ta biri paylaştı. Meydan bu. İstanbul'daki DEM Parti'nin Nevruz mitingi böyleydi. Ucu bucağı gözükmeyen bir kalabalıktı. Nevzat şey diye yazmış. Burada en az yedi milyon insan var diye yazmış. Rasim Ozan da hemen demiş yedi değil dokuz, dokuz diye. Biliyorsunuz onun öyle bir şeyi var. Ha, Kürtler İstanbul'da yüzde dokuz ve belki fazlasını alacak. Kürtler İstanbul'da belediye seçimi değil kimlik sayımı yapıldığının bilincinde bir halktır. Kürtler İstanbul'da sandıkta kendilerini gösterirlerse İmralı'ya tecriti kaldırtabilecek, Demirtaş'ı özgürleştirecek bir halktır. Bu güçleri var diye yazmış. Hakikaten de acayip e, görüntüler. Yani o Nevruz Meydanı'ndan gelen kalabalık görüntüler gerçekten de çok çok e, kalabalık görüntülerdi. E, ve ilk defa horon oynadılar. Neden? Çünkü İstanbul'da aynı zamanda çok ciddi bir Karadeniz seçmen var ve İmamoğlu da zaten Karadenizli bir aday. DEM grup mu kurmak istiyor? Grup kurmak nedir bilmeyenler için iki, iki cümleyle e, anlatayım isterseniz. Hani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde partilerin grupları var ya, M H P grubu, işte efendim C H P grubu, AK Parti grubu, yirmi milletvekili üzerinde çıkarttığı zaman bir siyasi parti Türkiye genelinde mecliste, T B M M meclisinde bir grup kuruyor. Bir de belediye meclisleri var. Belediyeleri de o kentlerin meclisleri yönetiyor. E, boy pusulasında bir adaya oy verirken belediye meclis adaylarına da oy veriyorsunuz. O belediye meclisleri de o kentin adaylarından müteşekkil geliyorlar. O yüzden hani Ekrem İmamoğlu ben başkan olarak seçildim ama belediye meclisinde çoğunluk AK Parti'de. O yüzden benim aldığım kararlar engelleniyor, veto yiyor, bunları hayata geçiremiyorum dediği bu işte. Başkan ayrı, yani başbakanın ayrı bir partiden olup meclisin T B M M'nin ayrı olması gibi düşünün. Belediyelerde de bir başkan var, bir belediye başkanı, bir de belediyenin meclisi var. İşte DEM Partililer C H P'nin listesinden belediye meclisine aday oldular İstanbul'da. Çeşitli ilçelerden aday oldular. İlçelerin de belediye meclisleri var. Sadece belediye, büyükşehir belediyelerinin değil, il belediyelerinin değil. Her ilçenin de belediye meclisi var. Çünkü Türkiye aslında merkezi gücü yayan parlamenter demokratik bir sistem üzerine inşa edilmişti. Demokrasinin yatayda güçlenmesi vizyonuyla inşa edilmişti. Onun için bütün bu yasalar ve bu, bu sistemler Türkiye'de var zaten. Parlamenter demokratik bir cumhuriyet Türkiye idi diyeyim size. Ee, şimdi ama şeyde yerelde bu hala devam ediyor. DEM Parti C H P'nin listelerinden aday oldu ve belli bir sayıya ulaşıp ilçelerde grup kurmak istiyor. Bir güç elde etmek istiyor. Zeytinburnu'nda bizzat e, bunu anlatmışlar. Duyalım o videoyu.
C H P listelerinde olan İl Meclis adayımız Abdülcabbar Barış arkadaşımız burada. İstanbul DEM Parti İl Yöneticimiz Mustafa arkadaşımız aramızda. Tekrar kadın C H P listelerine sunduğumuz kadın arkadaşımız, meclis üyemiz, adayımız Gülşen Uzunyayla aramızda ve ilçe örgütü kadın arkadaşlarımız aramızda. Eş, evet, eş başkanımız Musa Değirmenci ile beraber aramızda.
Arkadaşımız arkadaşları tanıttı. Ben de kısacası bir Zeytinburnu üzerinden sizi bir bilgilendirmek istiyorum. Zeytinburnu'nda biliyorsunuz biz belediye başkan, belediye eş başkan adaylarını çıkartmadık. Çünkü çıkartsaydık biliyorsunuz kazanamazdık. Parti de bunu değerlendirdi ve bizim kazancımız olan çok değerli iki belediye meclis üyemizi Malum C H P'nin listesinden belediye meclis üyesi adayı gösterdiler ve bu iki arkadaş birisi ile gidecek, birisi de Zeytinburnu'nda bizi temsil edecek. Bunlar hayırlısıyla kazandıktan sonra tekrar istifa edip bizim partimize geri dönecekler. Yani DEM Parti'ye geri dönecekler. Artık bütün belediyelerde bizi temsil eden arkadaşlarımız olacak. Büyük şehirlerde de, ilçede de arkadaşlarımız olacak.
Yani diyor ki biz diyor C H P'nin listesinden bu ilçelerde belediye meclis e, üyeleri olarak diyor seçileceğiz diyor. Ve seçildiğimiz zaman diyor C H P'li olarak seçildik ya C H P'nin listesinden girecekler. Sonra kendi öz partimiz olan DEM Parti'ye geçiş yapacağız, geri döneceğiz ve DEM Parti olarak bir grup kuracağız diyor. Grup kuracağız diyor. Ee, Safa da demiş ki siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Ben onu bilmem. Ben gazeteciyim. Ben size e, anlatıyorum sadece. Ekranda gördüğünüz insanlar Zeytinburnu DEM Parti ilçe örgütü. Orada bir toplantıda konuşuluyor. Şimdi deniyor ya işte C H P demleniyor, İmamoğlu DEM'in desteğini alıyor, DEM seçmeninin önemli bir bölümü İmamoğlu'na oy verecek ve İstanbul'u kazandıracak diye. Yani evet, böyle bir çalışma var, bir kent uzlaşısı yapılmış, öyle anlaşılıyor. Peki AK Parti ne yapıyor? Valla Rasim Ozan Kütahyalı'yı dinleyelim. Rasim Ozan Kütahyalı bu aralar çok enteresan paylaşımlar yapıyor ve diyor ki AK Parti ile DEM arasında e, büyük bir ittifak kurulabilir ve bu Türkiye'de bambaşka bir kapıyı açabilir. E, yeni bir çözüm süreci başlayabilir. Yeni bir çözüm süreci başlayabilir. Burada Mansur Yavaş'a e, sallamış Rasim Ozan Kütahyalı. Diyor ki e, yeni bir çözüm süreci başlayabilir ve diyor ve diyor Bahçeli de buna okey der. O videoyu duyalım.
Kürtler de bugün senin gitti konuştuklarını hala şöyle Kürtler var. E, M H P'yi atsın bizi alsın. Baba ne yapıyorsun? Yok öyle bir dünya. M H P artık bu işin parçası. Sabricim orada sana bile tenkidim var. Abi Devlet Bahçeli şudur budur onlar bitti. Devlet Bahçeli bu devletin ruhu şu an. Bu ruh da böyle kolay o bedenden ayrılamaz. Ama bu özgüvenle birlikte Tayyip Erdoğan yarın İmralı'ya tecridi kaldırsın. Daha abartıyorum. İmralı'ya yeni tesis yapsın. Villa yaptırsın. Devlet Bey der ki Tayyip Erdoğan kararı.
Saygı duyar.
Saygı duyar.
Saygı duyar dediği Bahçeli. Bahçeli diyor ki, e, Bahçeli için diyor ki Rasim Ozan, Erdoğan Öcalan'a tecridi kaldırırsa Bahçeli de buna saygı duyar diyor. Bahçeli de büyük ihtimalle ben ne alaka diye düşünüyor herhalde. E, bir şey söyleyeceğim yalnız, e, hani tabii Rasim Ozan Kütahyalı'nın geçmişteki kararları, yolu, yöntemi <laughs> bunları biliyoruz zaten de. Bunları söylüyor olması ilginç. Zamanlaması manidar, kimlik manidar, kime söyletildiği, e, içerik manidar. Yani ben o yüzden e, Rasim Ozan'ın bu iddialarıyla ilgili, çünkü biliyorsunuz uzun süredir Bahçeli de Öcalan'a aslında hmm, e, silah bıraktırma konusunda terör örgütüne bir açıklama e, üzerinde çalıştığını biliyoruz. Yani çok ilginç bir kırılma anında Türkiye, o kadar söyleyeyim size. Yani benim gördüğüm, gözlemlediğim Türkiye, e, yıllar yıllar sonra, artık kırk yıldır terörle mücadele ettikten sonra çok ilginç bir kırılma anında. E, ve Rasim'in iddiası, Kürtler İstanbul'da AK Parti'ye bir seçim kazandırırlarsa bunu da ancak yüzde dokuz oy alarak kazandırırlar. Bu iktidar ittifakının bir parçası olurlar. Burada Bahçeli de var ve bu M H P'de var. E, ve Öcalan'a tecrit kaldırılır. Böylece Öcalan'ın ne diyeceği e, anlaşılır. Selahattin Demirtaş çıkar. E, bu işler şeffaf bir şekilde yapılır diyor. Olur mu? Yani ben olmaz da diyemiyorum, olur da diyemiyorum. İzmir Marşı'yla gelip Mehter Marşı'yla gidiyorum dermişim ama e, yani gerçekten de e, ilginç bir kırılma anında olduğumuzu söyleyeyim. Hakan Fidan'ın dün C N N Türk ekranlarında Hande Fırat'a bir röportaj vermesi, sürekli Irak'ta ve Kuzey Irak'ta e, operasyon ve e, işte Y P G ile e, K, K D Y ile e, e, P K K'nın e, e, uzantılarıyla konuşması, e, görüşmesi, bunlar bir tesadüf değil, bir kurgu olduğunu düşünenlerdenim.